Türkiye'de 2015 yılında havayolu ile seyahat eden yolcu sayısı 181 milyonu, dış hat yolcu sayısı ise 83 milyonu aştı. Her ne kadar transit yolcu sayıları bu rakamlara dahil olsa da Türkiye'den yurt dışına seyahat yapan yolcu sayısı giderek artıyor. Türkler artık bayram, yılbaşı, sömestre, yaz ve kış tatilleri için yurt dışını da yüksek oranda tercih etmeye başladı. Türklerin yurt dışı tatili seçenekleri arasında son dönemin yeni gözdelerinden biri Bahamalar. Özellikle İstanbul'dan Miami'ye direkt uçuşların başlamasıyla cruise turuyla yapılan Bahamalar talebinde ciddi artışlar gözlenmeye başladı. Yani Miami uçuşları cruise turu sektörünü canlandırdı.
İlk gece Miami'de konaklama, 4 gece dünyanın en güzel gemilerinden biriyle buradan hareket edecek, Miami Bayside bölgesine hareket edecek gemimizle 4 gece 5 gün Bahamalar tatili gemide. Bu 4 gece 5 günde misafirlerimiz bir gün Key West'i görecekler, bir gün Coco Key ve bir gün Nassau Adası'nı görecekler.
Dünyanın en güzel plajları ve gece hayatıyla ünlü Miami'de 2 gece konaklayan gezginler daha sonra gemiyle Bahamalar turuna çıkıyor. Dünyanın farklı ülkelerinden yaklaşık 3000 kişi havuz etrafında doyasıya eğleniyor. Cruise turunun duraklarından biri de Bahamaların başkenti Nassau. Plajlarıyla ünlü Nassau'da hediyelik eşya dükkanları turistlerin ilk uğrak yerlerinden. Bu dükkanlardan birinde ise Türkiye'den getirilen ürünler satılıyor.
Ben İstanbul oturdum 2 yıl. Ben Amerikalı. Benim atölye Bursa'da. Benim kendini dizayn oraya yapıyor. Burada Karib satıyorum.
Nassau su sporları ve çeşitli deniz aktivitelerinin de başkenti konumunda. Bölgeye yapılan gemi ve bot turlarının en önemli durağı olan Nassau'yu faytonla keşfetmenizi öneririz. Her yanı turistik cazibelerle dolu olan Nassau'da su parkları, Ardastra bahçeleri, plajlar, hükümet binası ve Rawson Meydanı gezilecek yerler arasında yer alıyor.